Çanakkale'ye gidiyoruz. Ya da evet. Çanakkale'ye gidiyoruz ve
Arkadaşlar şurada cam kenarını kaptı. Şu an çok sinirliyim. Şu an gitmek istiyorum buradan. Önden geldi. Oturdu. Bu kadar. Arkadaşlar şimdi biz molaya çıktık.
İkinci molamız.
Saat bu kadar. Parktayız.
Oğlum bu berbatmış.
Vlog.
Çok iyi bir vlog. Değil mi Ege Taşsu?
YouTube kanalı da var mı abi?
Tabii ki de.
Ege Taş suyun elinde iki tane sigara var.
Kulaklığımı çeker misin?
Oha.
Kanka bir ondan bir ondan.
Geçinemiyor biri. Kanka bir tane aldı, bir tane daha aldı, üç tane aldı.
Çok iyi.
Ne yaptın? Ben nefes
Al.
Bana da bir iki tane aldı.
alamıyorum.
Sen de merhaba de.
Paket alınca hepsini bu.
Arkadaşlar vlogum. Ay geliyor hoca çal. <laughs> Geliyor. Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Ve çişimi yap. Aa ben çişimi yapmadım.
Ben Zoktay'ım.
Giderken açacağım mı?
Sude ben zoktayım dedi. Ne düşünüyorsun?
Ya değilsin kanka, ben Zoktayım dedim
Bak
Ben Zokta.
sana az önce ya.
benim Zoktay benim.
Hayır.
Sayan Zokta.
Sana az önce ben Zoktayım demedim mi?
Demedin.
Dedi bu arada.
Dedim.
Kulağıma soktun ya.
Kafa kör oldum ya, benim Zoktay abi.
Aa.
Hayır benim.
Benim.
Yapar mısın tanışmamış gibi?
Çek beni. Git peşimi bırak.
Murat Boz'dan.
Senin aşkın bak. Benim o.
Ya.
Benim o. Kanka saçım çıkmıyor. Hayır Kur'an çarpsın.
Arkadaşlar ay yine flash açtım ya. Saat 6:45'e biz feribota geldik. Sude üstünü değiştirdi. Ben ayakkabılarımı giydim ve üstümü değiştirdim sadece.
Ve üstümü değiştirirken beni çek.
Tırnağını göster.
Tırnağım kırıldı.
Şu an feribota geldik.
Ve çoraplarım çamurlandı.
Şurada bayrak var. Görüyor musunuz? Şöyle çamurlandı mı?
Çok ıslakmış kanka orası.
Biraz.
Ve çok acilen daha temiz bir yere gitmem ve
Arkadaşlar biz yemek yemeye geldik.
bayağı.
Ve benim cidden sesim çok kötü ve tırnaklarımı göstereyim böyle çok iyi değil mi?
Benim de.
Ve neden sesim bu kadar iğrenç? Şaka gibi.
Ben de. Merhaba arkadaşlar.
Gördüğümüz üzere bakın. Kahvelerimiz. Elime döktüm.
Dolabımıza bir bakın, dolabımıza kıyafet.
Bakın ya terliklerimize bak. Kullanılmış şey koymuşlar bu arada. Ama bir şey demiyorum. Bundanımız da var.
Ne var?
Masaya bakın abi, şaka mı, çok iyi. Sonra buraya bakın. Buraya bakın. Buraya bakın, çok iyi.
Siz bayağı yerleşmişsiniz.
Sonra tuvaletimize gireyim. Tuvaletimizi açalım, şöyle bir tuvalet.
Evet, size yok mu bunlardan? Aa, söyleyin.
Çok iyi değil mi arkadaşlar odamız? Harika.
Ya susun oğlum ya. En sevdiğim.
Aralık'ta köklü ve varlıklı bir aileyi derinden sarsan bir cinayet olayı meydana geldi.
Ne yapak yani şu an?
Jülide Ertekin'in cenazesi.
Değil mi?
Arkadaşlar şimdi ne oldu biliyor musunuz? Çok iyi. Şimdi biz hep birlikte odadaydık tüm arkadaşlarımızla birlikte. Sonra <clears throat> bir körebe falan oynadık, tamam mı? Neyse sonra daha hoca geldi. Kanka şöyle bak. Böyle böyle böyle. Ayağıyla. Kapıya öyle bir sert vurdu ki anlatamam. Şöyle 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 şöyle. Ama çok korkunçtu ve ben o sıra yere düşmüştüm. Şılaps diye. Ben biri gözde falan yine şaka yapıyor falan sandım. Karnım çok ağrıyor, bir dakika. Ama kaç? Bir dakika dur. Saat 6:20. Asla uyanmıyor ya.
Altını sarraf, yarayı cerrah, kime ne olacağını da sadece Allah bilir. Cümleten hayırlı cumalar.
Bir yere geldik, simit ayran yapıyoruz.
Niye?
Bunların ikisi burada oturuyordu.
Kim o?
Kimse. Sonra biz de geldik.
Lütfen daha açıklamayalım.
Ha. Oha, kılıfım olmuş lan. Ne?
Arkadaşlar benim çok uykum var. 2 saattir falan uyuyorum. Uykum var. Arkadaşlar saçımı ne yaptım bakın.
O bana soracak.
Pardon. Üzülmüş gibi rol verdim, bravo sana. Çoktan unuttum, sildim her yerden.
Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Daha izbe bir yer bulamadılar herhalde. En köşedeyiz yani.
Kulakları dikine, bal mı sürdün yemeğe, tatlı geldi dilime, o çili.
Benimki iki kutuydu.
Azat, mikrofonu çalıştır oğlum. Ne açtıracak çok merak etme.
Arkadaş günümüzün sonu geldi. Bitti. Finito.
Çöplerinizi atın.